Bugün Mete ile Dubai çikolatası yiyeceğiz. Belki FIFA videolarından veya önceki videolardan tanımışsınızdır.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bugün çok önemli bir şey yiyeceğiz.
Son zamanların fenomeni olan Dubai çikolatasını bugün Batu ile birlikte deniyoruz. Bravo.
Zaten başlıkta yazdığım gibi Dubai çikolatasını yiyeceğiz.
Evet.
Şöyle gösterelim. Şöyle Dubai çikolatamız.
Şöyle. Şimdi tabii ki de size içini göstermeyeceğiz. Şimdi bir dakika boyunca buzdolabına koyuyoruz.
Kamerayı. Şimdi buzdolabına koyacağız.
Aynen şöyle. Bir dakika boyunca bekleyeceğiz.
Evet.
Ki daha iyi donsun. O zaman Batucuk saymaya başlayabiliriz.
Tam 2, 4, 6, 8.
1, 3, 5, 7, 9,
Biz bir sayılıp gelelim ya.
30, 31, 32, 40, 42, 43, 44, 45, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
31, 32, işte 41, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Arkadaşlar bir dakikamız doldu.
Şimdi çıkaracağız.
Çikolatamızı. Oo. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel görünüyor. Geç bakalım.
Gel. Koy şuraya şöyle.
Şöyle. Evet, açımız değişti.
Allah!
<laughs>
Evet şimdi
Evet arkadaşlar.
şöyle. İki şöyle.
Bölüyoruz.
Oy.
Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle.
Bak bir ve şöyle yapalım. Görsünler. Şöyle görmüş olduğunuz
Şimdi ısırığımızı alacağız. Hazır mısın?
Evet.
3, 2, 1.
Arkadaşlar gayet güzel.
Gömüyorum. 10 üzerinden puanlamaları alacağız şimdi.
Arkadaşlar fıstıklı çok güzel geliyor. Markasını söyleyelim mi?
Olur.
Beyoğlu markası Grossfer'den aldık. Arkadaşlar çok güzel. Kadayıf tadı bayağı geliyor.
Reklam değildir.
Reklam değildir tabii ki de.
Yani yemeğe doyamıyorum abi. Çok güzel.
Evet.
Ülker'inkini almak yerine bunu alabilirsiniz.
190 lira.
Ama hem Ülker'inkinden daha çok çikolatası var. Hem daha çok hem daha büyük hem daha kalın. Bunu tercih edebilirsiniz arkadaşlar.
Ben o üzerinden buna 10 veriyorum.
Ben de 10 vermek istiyorum. Yani olumsuz bir yanı yok. Bence çok güzeldi yani.
Evet.
Güzel olmayan yanı yok. Siz de denemek isterseniz sesi kullanabilirsiniz. Biz de sesi kullanana 2 abone veriyoruz.
Evet.
Bir de yorum atıyoruz ikimiz. O zaman
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hepinize bay bay.
Görüşürüz.